Evet arkadaşlar, skibidi toilet altmış sekizinci bölüm part birdeyiz. Teori videosunun gelmesini istiyorsanız en az kırk like bekliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hemen bölüme geçelim. Evet, yepyeni bir bölümdeyiz. En son altmış yedinci bölüm part dörtte bir yere girmiştik. Şimdi oranın kapısını kapattılar. Bakalım dışarıda kimler kalmış. Onların savaşını izleyeceğiz büyük ihtimal. Evet, Titan T V Man'le Boss skibidi tuvalet orada. Gerçek mi sahte mi onu bilmiyoruz şu anda. Bir ışın daha geldi oradan. Evet, Titan T V Man. Oha, kafası çıktı. Kafası da ayrı ayrı savaşıyor. Oha, kafası da savaşıyor. Evet, daha onun yardımcıları geldi. Titan T V Man'den iki tane kafa daha çıktı. Ne oldu Titan T V Man'e? Oradan arkadan geldi. Ona saldırıyor o bir yandan. Kafalar nerede? Onlar ne yapıyor? Kafalar da bir yandan onlara saldırıyor. Bu ne? Kafaları da ayrı ayrı savaşıyor onlarla şu anda. Çok güçlü bir upgrade almış o belli. Acaba tek kişi mi o? Evet. Kafaları tekrar gelecek mi yerine? O da bir yandan savaşıyor oradan. Evet, üstten geldi ona bir şey. Ne oldu orada? Teori videosunda bakacağız ona. Kafalar tekrar geldi. Evet, kime baktı orada? Kime baktı? Evet, Boss skibidi tuvaletin etrafında Titan Cameraman'da Titan Speakerman var. Kollarını mı kesecekler? Ne yapacaklar? Sanki öyle bir şey aldım orada. Evet, döne döne orada bir gücü oradan döne döne ilerliyor. Arkadan geldi, kılıcını sapladı. Kollarını kesti Boss skibidi tuvaletin. Onu kim yaptı onu da göreceğiz. Hatta onu gösterir mi onu? Oha! <laughs> Oğlum kim onu göster ya? Kim o ya? Onu Titan T V Man mi yaptı? Kim yaptı onu? Evet. Evet, tekrar gülümsedi öyle. Evet, onu aldı, fırlattı. Onun için çok kolaydı. O ne oldu oğlum birden farklı farklı. Gösterdik orayı, oraya biz girecek miyiz diye gördük. Orada ne var acaba? Hayır diye kafa salladı. Her şey benim ekranımda. Benden izleyeceksiniz her şeyi dercesine. Ve bölüm burada bitti. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra skibidi toilet altmış sekizinci bölüm part ikideyiz. Devam için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hemen videoya geçelim. Evet, başladık bölüm. Önceki bölüm sağ üstteki kartlar, onu da izleyebilirsiniz. Evet, Skibidi Tuvaletleri tokatlayarak başladık bölüme. Evet, bakalım ne olacak şu anda. Kafası döndü döndü gitti. Biz de aldık pompayı. Evet, en son o gördüğümüz mağara vardı, oradayız şu anda. Kapıyı açmak isteyeceğiz. Kapıyı açacaklar orada. Yeşil bir ışın yaptı. Açtı mı kapıyı? Kapı açılmadı şu anda herhalde. Bize bak, kapı açıldı ve Skibidi tuvaletler bakıyor bize. Evet, attık pompayı ona. Döndürdük, sifonu çektik onun. Baktık. Kameramanlar orada. Evet, hepsini öldürdüler onlar. Bir kapı daha açmaya çalışıyorlar. Bir açacak, açacağız mı kapıyı? Ne yapacağız orada? Geldik baktık arkaya. Evet, kim çıkacak oradan? Oradan kim çıkacak? Gitti o. Biz de onlara saldıracağız. Şu anda Skibidi tuvaletlerin mağarasındayız ve onları saldırıyoruz. Baktık, işçi Skibidi tuvaletler sanki üretilme yerleri gibiymiş geldi bana.
Evet, onları üretiyorlar burada herhalde ya da upgrade etme yeri mi? Evet, onlara saldıracağız. Şimdi yapayım mı diyor. Hayır diyoruz. Biz onlara başka... Evet, ne oldu diyor. Error verdi şu anda. Ne error verdi? Şu anda üretilmiyor onlar. Error verdi. Bakalım kim çıkacak? Aşağıdan bir yerden. Aa! O ne lan? Geliyorlar orada. Abi düşür onları. Düşür düşür düşür. Attık ışınımızı. Kaçıyoruz orada şu anda. Evet, onların işlerini batırdık. Kaçıyoruz. Sık ona, son anda sıktı ona. Kaçıyoruz. Evet, kaç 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 kaç. Çok iyi lan, son anda karşımıza bir daha çıktı. Yepyeni gibi tuvaletler gelmiş bu arada. Gitti o. Sık ona, sık sık sık. Sık lan. Kapı kapandı orada. Biz de kaçtık. Biz de neredeyiz biz? Asansördeyiz biz şu anda. On öldü mü? Ne oldu ona? O ona korumasını verdi. Ben, ben öldüm şeklinde bir şey yaptı. Evet, o öldü maalesef. Ama bizi son anda korumalı verdi. Öldü o. Yani orada bari silahını da alsaydık daha iyi olurdu. Neredeyiz şu anda? Evet, pompayı aldık, bekliyoruz şu anda. Kapı açıldı. Bölüm burada bitmesin ya. Bölüm burada bitecek büyük ihtimal. Evet, bölüm burada bitiyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar videomuz burada bitti. Devam için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.